Zannediyorum şeker işinde yüzüncü şeker fabrikaları, yüzüncü yıl dönümü şeker fabrikaları bir asır. Yani Türkiye'nin en önemli kurumlarından bir tanesi. Kafanızı kaldırıp baktığınız zaman Erciş'te var, Ağrı'da var, Trakya'da var, Ege'de var, İç Anadolu'da var. Türkiye'nin her bölgesinde var. Ne var? Şeker fabrikaları var. Ne var? Demiryolları var. Ne var? Sümerbank vardı. Bunlar arkadaşlar neye var? Bu ülkeyi kuranlar o dönemde bu fabrikalar o bölgeye işçi çalışsın, üretim olsun, ülke bundan istifade etsin. Aynen bu niyette kurulan fabrikalar bunlar. Adapazarı'nda pancarın oranı belli, Eskişehir'de belli, Kütahya'da belli. Bunu şeker sanayideki yöneticiler, arkadaşlarımız iyi biliyor neyin ne olduğunu. Ama sosyal sorumluluk projesinden o noktada kurulan fabrikalarımız da var. Yani bu Ağrı'da da kurma, git İzmir'de kur. Ülkeyi kuranlar, cumhuriyeti kuranlar hiç öyle meseleye bakmamışlar. Sümerbank, şeker fabrikaları, demiryolları gittiği yere spor götürmüş, sanat götürmüş, bilim götürmüş, eğitim götürmüş. Gittiği her bölgede, ben Adapazarlıyım, bundan kırk sene evvel, elli sene evvel şeker tesislerinde bir yemek yemek, oradaki bir düğüne katılmak, inanın o kadar önemli ki sanki beş yıldızlı bir otelde yemek yiyorsun gibi, düğüne gidiyorsun gibi. Öyle önemli yerlerdi. Ülkeyi yönetenler bir vilayete gittiği zaman şeker tesislerinde kalırdı. Sümerbank tesislerinde kalırdı. Ben demiryolcuyum, benimki de üçüncü, dördüncü sıradaydı. Yani geldiğimiz noktada doksan dokuz senesinde o dönem, o dönemdeki koalisyon şeker sanayiyi özelleştirelim diye kapsama almışlar. Sene doksan dokuz. Şu aradan ne kadar geçmiş? yirmi altı yirmi yedi sene. Biz de son yirmi iki senedir, yirmi üç senedir kapı kapı her gün her bir noktada ya bunlar bu özelleştirmeyin. Bu fabrikalar bu ülkeye katkı sağlıyor, bölgelere katkı sağlıyor. Şeker silah gibidir deme kalktığın zaman basının büyük bölümü, bürokrasi, siyaset hepsi karşımıza dikildi. Tamamına yakını, bir elin parmakları olanlar hariç. İnanın bize deli muamelesi yaptılar. Dediler ki ya bunlar ülkenin kötülüğünü istiyor.
Dediler ne var yani? Devlet şeker mi yapar? Devlet uçak mı yapar? Al geldiğimiz nokta ortada. Şu anda on beş on altı fabrika olmasaydı şekeri üç misli, beş misli daha pahalı yiyecektik. Şimdi her değerli arkadaşlar, her ortamda anlatıyorum. Genel müdürüm burada, size de anlatıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na da anlatıyorum, bakana da. Özelleştirin bakayım hadi, yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Covid hepimize kapak oldu. Kapak oldu Covid hepimize. Ne? Sen burada iyi niyetli olan bir kamyon bürokratımız var. A'dan Z'ye biliyorum. Çırpındı. Yapmayın dedi. Özelleşmenin başında olan bazı arkadaşlarımız onları muhatap bile mi almadılar? Muhatap bile mi almadılar? Dediler ya bunların ülkenin kötülüğünü düşünüyor bunlar. Değerli arkadaşlar, şimdi on altı on yedi fabrika satıldı. İşini iyi yapan fabrikalarımız var mı? Var. O fabrikaları çimentocu aldı, kömürcü aldı, hayatında şeker pancarı görmemiş aldı. İyi işleten var, kötü işleten de var. Kurallara uymayan var mı? Var. İsa Bey bir bölümünü anlattı, bir bölümünü anlattı. Onun için siyasette, müdürlükte, başkanlıkta, parada her dakika, her gün birileri için bitiyor. Bu ülkede ortalama dört bin iki yüz kişi dünyasını değiştiriyor her gün.